İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkanlığı'na aşağıdaki sorularımın belediye başkanlığınca yazılı olarak cevaplandırmasını arz ederim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve iştiraklerinde İş Kanunu emredici hükümlerine aykırı şekilde işten çıkarmalar yapılmış. Bununla ilgili soru önergelerimiz de bugüne kadar yazılı cevap alınamamıştır. Bu nedenle 1. Cumhurbaşkanlığı genel seçimlerinin yapıldığı 14 Mayıs 2023, 28 Mayıs 2023 tarihleri arasındaki iki seçim döneminde siyasi görüşlerinden dolayı kaç işçi çıkartılmıştır? 2019-2023 yılları arasında işten çıkarmalardan dolayı bunların listeleri ve ünvan görev de dağılımları, tahsil durumları nelerdir? Bu işten çıkarmalardan dolayı herhangi bir iptal edilmeler, yeniden işe geri alımlar olmuş mudur? 4. İşten çıkartılan işçilerimize belediyemiz tarafından ödenen veya ödenecek tazminat ve para cezaları miktarları ne kadardır? Bugüne kadar herhangi bir ödeme yapılmış mıdır? Ödeme yapılmışsa bunların miktarı nedir? 5. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nca 27 Haziran 2019 tarihinden bugüne kadar şirketlerde yöneticiler dahil olmak üzere her şirkette ayrı olmak üzere kaç işçi işe alınmıştır? Soru önergelerimin Meclis Başkanlığı havalesini saygılarımı sunarım.